Binlerce kişinin tahliye için beklediği Kabil Havalimanı'nda yangın çıktı. Havalimanındaki bir çatışma sonrası yangın başladı. İngiliz askerleri arbede sırasında havalimanına girmeye çalışan bir kişiyi darp etti. 60 yaşındaki eski bir İngiliz askeri Kabil'de mahsur kaldı. Afgan kılığına girerek Taliban'ı atlatıp havalimanına ulaştı. Roddy Comer adlı İngiliz daha sonra uçakla Londra'ya gitti. Bir haftada Kabil'deki olaylarda en az 20 kişi hayatını kaybetti. Beyaz Saray tahliye operasyonu için daha iyisi olamazdı dedi. Amerikan askerleri havalimanında bekleyen Afganları barkodladı. Kalabalık bileklerindeki barkodları okutarak sıraya alındı. Bir Amerikan askeri havalimanı önünde bekleyen çocuklara elindeki şişeden damla damla su verdi. Taliban, Amerika ve İngiltere'ye 31 Ağustos'a kadar süre tanıdı. Çekilme tamamlanmazsa sonuçları olacak diye tehdit etti.
Something you can say it's a red line.
Tahliye kaosu sürerken CIA Başkanı William Burns'un Kabil'de gizlice Taliban lideriyle görüştüğü ortaya çıktı. Kabil'deki Amerikan Büyükelçiliği boşaltılmıştı. Kapı önündeki konteynerde Amerikalıların imha ettiği belge ve cihazlar bulundu. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, 1061'i Türk, 1404 kişinin tahliye edildiğini söyledi.
Bugüne kadar Afganistan'dan 1404 kişiyi tahliye ettik. Bunlardan 1061'i bizim vatandaşımız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.